Merhabalar, ben Bahadırhan Yılmaz. FDN grubu bünyesinde yer alan ASF Renault Dacia Kartal'da servis müdürü olarak görev almaktayım. 1989 yılında firmamızın küçük bir showroom ile başlayan hikayesinde 35 yılı geride bırakmış bulunuyoruz. 1993'te Küçükyalı'da Renault satış ve satış sonrası plaza ile devam eden süreçte 2000 yılında da şu anda bulunduğumuz Kartal lokasyonumuza taşınmış bulunuyoruz. O yıldan bu yana da Türkiye'nin en iyi yetkili satıcısı ve en iyi servisi olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Buradaki en temel hedefimiz uzman kadromuzla, güçlü birikimimizle kaliteli ürünleri özenli işçilikle birleştirip müşteri memnuniyeti sağlamak. Güvenlikten ve marka standartlarımızdan ödün vermeden bu hizmeti sağlıyoruz. Üst üste alınan başarılar ve ödüllerle birlikte daima tercih edilen marka olmanın da gururunu yaşıyoruz. ASF Renault Dacia olarak da aldığımız bu başarıları sürdürülebilir kılmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Herkese teşekkür ederiz.